Bugün arkadaşlar FIFA Mobile'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kapak fotoğrafında da Team or Season diyor. Yani yılın takımı sezonu diyor arkadaşlar. Tostlar biliyorsunuz hem mobil olsun hem de PlayStation veya bilgisayarda PC'nizde olsun. Tostlar çıktı arkadaşlar. Ben de şöyle bir karar aldım. 95 gen olmak gerçekten çok zor olacak. Çünkü hani şunu söyleyeyim tekrar. Çok zor, aslında çok zor değil ama zor olan kısmı şu şekilde arkadaşlar. Şunları bir geçersek şuradan ödülümüzü alalım. Zor olan takımımızda yeni adam bulamıyorum. Yani Beckham'ı 90'ladım. <clears throat> Şu anda sadece tek 90 olmayan oyuncumuz Citu, stoper yani. Stoperi 90'lamaya çalışacağım bu bölümde. Tüm paramı harcayacağım. <clears throat> Şuradan şöyle şunları verelim. Bunların hepsini vereceğim. Şu Max'ı da ver, şunu da ver. Aç. Bunlara gerek kalmayacak arkadaşlar. Çünkü hani zaten mühim. 93 yapacağım ve olursa bu 93 olacak mı sanmıyorum. Evet, 93 olmadı. Bize takıma 1.91'lik oyuncu lazım. Onu da sağ bek olarak seçeceğim. Eğer ilerleyen bölümlerde takımımıza sağ bek 91 oyuncu gelirse belki 93 gen oluruz ve final yaparız. Çünkü bayağı zor olacak. Aşırı zor olacak. Hani sağ bek olarak seçeceğim ama sağ bek olarak oyuncu gelmeyebilir bu TOS takımından. Sezonun takımından daha doğrusu. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. <clears throat> Şunu açacağım. Karşınıza bakalım neler çıkacak. Hadi bize 91'lik bir oyuncu ver. Dediğim 250 bin verdi. Yazıklar olsun. Neyse buraya geçelim. Arkadaşlar şöyle burada söylemedim ben. Sağ orta saha bir oyuncu var. Ben bunu yani her türlü zaten bu kısmı 30 günde yapacağız. Ama bu kolay olmayacak çünkü ilk önce şunu söyleyeyim. Şu puandan biriktirip sonra şunu satın almamız lazım. Yani şunu biriktireceğiz, sonra bunu alacağız. Premium Lig'de <clears throat> ben almayacağım. Ben İspanya Ligi'nden, La Liga Ligi'nden alacağım. Çünkü bunda şöyle diyeyim sizlere, stoper var. Ve ben bu stoperi alacağım. MO'yu da alacağım İspanya olduğu için.
Ama henüz şu anda nasıl bir yol çizeceğim bilmiyorum. Hani ben La Liga'dan devam edeceğim her türlü. Bu %100 kesin bir seçenek zaten. Neyse, çok uzatmadan şöyle şu etkinlikleri yapalım. Dediğim gibi 93 gain olduğumuzda final yapacağız ve bu kanalda FIFA Mobile 21'i final yaptıktan hemen birkaç gün sonra ya birkaç hafta sonra ana kanalımda, yani birinci kanalımda Kral Keri hesabını devam ettireceğim. Onda da yine bir 93 ya da 95'i zorlarım. Onda da yine final yaparız yani. <clears throat> Çünkü gerçekten hani oyun size çok fazla bir altın ya da nasıl diyeyim oyuncu vermedikten sonra zaten siz gelişemiyorsunuz. Ya para yükleyeceksiniz ya da başka bir şekilde kendinizi geliştirmeniz lazım ki para her oyunda biliyorsunuz para yatıran zaten öteki dünyaya gitse bile bu oyunu fullüyor. Hani bilemiyorum. 95'e zorlarım ama 93'te de final yapacağım, bunu söyleyeyim sizlere. Ben yine haftadan haftaya veya 2-3 günde bir arayla oyunu oynuyorum biliyorsunuz. Şu anda tekrar söylüyorum. Hani bir ay sonra da 93 gen olabiliriz. Birkaç hafta sonra da 93 gen olabiliriz. Bu oyunun bana verdiği oyunculara bakacak. Ben hani tekrardan söylüyorum, bu La Liga'dan da devam edeceğim. Çünkü orada TOS biletini daha çok veriyor. Hem etkinlikten TOS bileti alıyoruz zaten görmüş olduğunuz gibi. Şunu hızlıca bitireyim. Ah, onu geçemedik. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Şöyle golümüzü atalım ve bunu da bitirelim. 5 dakika olmuş. Hızlıca bir de karşı atak atabilirsek güzel olur. Evet, görmüş olduğunuz gibi TOS puanı buradan veriyor. Bu benim yararıma, bir de TOS bileti de veriyor. Ha, bunları tekrar oynayabiliyoruz. Onu söyleyeyim. Ben video dışı bunların tekrar oynayacağım. Tekrar kazanacağım. Ay, yanlışlıkla buraya tıkladım. Şuradan La Liga'ya gir. <clears throat> Şuradan La Liga'ya gir hocam. Evet, görmüş olduğunuz gibi birikiyor yani. Bunu en fazla 3 hafta sonra ben bu oyunculardan ikisini almış olacağım diye düşünüyorum. Ama bunun için tabi bayağı bir oynamam lazım. Hani 2-3 hafta bile olmayabilir. Bu belki bu yani sezonun takımı bittiğinde bile anca ikisini alabilirim. Şimdilik ben şunu 150'ye çekiyorum. Ben videonun montajını yaptıktan sonra YouTube'a yükleyeceğim ve bitireceğim bu olayı. Şimdi buradan 400 istiyor, buradan 600 istiyor, buradan 800 istiyor. Yani ben bir haftada bunların şu adamı alabilirim. Bir de şu üsttekini alabilirim. Buradan gayet güzel altın veriyor. Benim hoşuma gitti. Burada hani buradan devam etmem çok saçma olur çünkü 175 istiyorsun ve 135 altın veriyorsun. Bence buradan gidip 375 altın almak daha karlı. Neyse. <clears throat> Buradan La Liga Tostu özele gidelim. Bakalım. Bu çok bakmadığım bir olay. Nasıl yapıldığını da bilmiyorum. Devam. Ben buna bayağı şey yapmışım. Ne diyor? La Liga 500 La Liga skoru kazan diyor. Okey. Buradan aynen ben oynamışım. Şöyle buradan bir karşı atak atacağım. Bakalım güçlü rakip gelirse ben direkt normal karşı atağa geçelim.
<clears throat> Hani size yenildiğimi göstermektense kazandığım bir maçı göstermek benim daha yararıma ve sizin de canınız sıkılmamış olur. Bu arada FIFA Mobile final olduğu zaman kanala hangi içerik gelecek? Sürekli zıplayarak bir yere varılmıyor. Hile gibi oluyor zaten. Aslında hile o kısım oluyor. Yani zıplayarak, sürekli zıplayarak o hile oluyor. Ama farklı bir hileler daha var. Birisi hız hilesi açıyor. Birisi daha sen topa vurmadan sen hareket etme pardon. Sen topa vurmadan adam kaleden kaleye direkt golü atıyor. Yani sen topa vurmadan diyorum arkadaşlar. Sen topun dibindesin ama adamı kalede görüyorsun. Ama adam kalede değil, aslında sana gol atmış oluyor. Neyse ben bu maçı geçeyim. Sizlerle normal karşı atağa devam edelim. Adamı biraz zorladım ama 100 genle 92 genin farkı görüyorsunuz. 6 gol. Ne 6'sı 9 gol. Adam fazla attı. Ben son saniyelerde 2 tane müthiş fırsat, bir de zorla 3. golü attım. Ama nafile oldu. Buradan şöyle görmüşsünüz gibi bu 30 puan arttı. Çok uzatmaya bir anlamı yok, bakalım. Bunu okey, bunu geç. Bu bildirimmiş. Ben de ödül bir şey verecek sandım. Karşıak'ta biliyorsunuz ki karşı atakta dünya klasmanı 1'deyiz. Ve şöyle bir sonraki ligimiz ne oluyor? Efsaneler ligine çıkıyoruz 700'de. Ve benim daha 70 bine yakın taraftar toplamam lazım. Hızlıca bir oynayalım. Yenebileceğim ya da berabere en kötü bir sayıyla yeneceğim bir adam istiyorum. Bak en kötü bir sayıyla diyorum. <clears throat> Biz 92 genle bazı 619 619 takımındayız derken üf. Geçiyorum arkadaşlar bu kısmı. Biliyorsunuz çok zorladım ama adam 2 pardon, hatta son dakika 3 golle bizi yendi ve 4000 yakında taraftar gitti. Çok zorladım. Fakat oyun yani videoyu kapattıktan 20 saniye sonra top, yani hesaplamama göre sürekli müthiş fırsat verdi adama ve benim de zaten o müthiş fırsatlarla yapabileceğim tek şey adama yakın bir sayıda kaybetmekti. Çok güçlü adamlar geliyor gerçekten, parayı yatırıp hayvan gibi adamları satın alıyorlar. Sonra bizim gibi garibanlar da böyle bir düşük genlerde kalıyorlar. Kimyası yüksek ama gene az bir oyuncumuz geldi. Karşı taraf pardon, yanımıza geldi. Miraz ligi yok. Bizim lige gelirsin. 619 takımıyız. Gelebilirsin yani. <clears throat> Hop şöyle. Hadi bakalım, yenebilecek miyiz bilmiyorum. Belki de yenilebiliriz. Hiçbir fikrim yok. Ama elimden geleni yapmaya çalışacağım. Bu arada diğer telefonun şarjı dolmuş. Onu çıkartayım. Kameralı videolar da yakında gelmeye başlayacak arkadaşlar. Bu aralar pek kameralı çekmek istemiyorum açıkçası. Hani zaten ben çok kamerayla kendimi gösteren bir adam değilim biliyorsunuz. Birisi değilim daha doğrusu, adam demeyeyim de. Sevmiyorum ya kamera karşısında öyle kendimi göstermeyi. Ben böyle kendimi daha iyi hissediyorum. Özgüvenli hissediyorum kamerasız çektiğimde. Ama yine de arada bir kameralı çekebilirim arkadaşlar. Şu aralar kamera çekmek gerçekten istemiyorum ama çekersem kare değil, yani dikdörtgen değil, yuvarlak kamera olarak ayarlayacağım. Çünkü ekranı bayağı kaplıyor dikdörtgenli kameralar. O yüzden. Evet, bu adamı kolayca yeneceğiz. Dediğim gibi ya benim tek istediğim bu oyundan hani zor bir rakip olsun ama oyunun saçmalıklarından adama yenilmeyeyim. Çünkü biliyorsunuz ki yani en sonki bölümden sonra hiç videosunu atmamıştım. En son bölüm yani 3 hafta önce. Çünkü hani dev ekranda minnacık ekran bir olamıyor. Yani tekrar diyorum, benim tek isteğim, İstersek benden 100 kat daha güçlü bir adam gelsin. Ama yapay zeka tarafından ben o maçı kaybetmeyeyim. Ben bunu istiyorum. EA Sports, sen de benim sesimi duyuyorsan buna gerçekten önem ver. Çünkü oyuncularını bu hatayla bezdiriyorsun. Ben bu hatadan ötürü kaybetmekten çok sıkıldım biliyorsunuz. Bu videoyu da izleyeceğim bu arada. <clears throat> Bu ekranı kapattım ben bu arada. Şunu söyleyeyim. Yani reklam yapmış gibi olmayayım. Gerçekten ya 100 kat benden güçlü olsun. Ama yapay zeka yüzünden kaybetmeyeyim o maçı. Benim çok güçlü takımları yenmiş maçlarım da var. Video dışında oynadım. Onda hata yapmayan oyun geliyor bana yenebileceğim adam da bak. Altını çiziyorum 2 nokta diyorum. Yenebileceğim adama yapay zeka tarafından kaybediyorsam oyunun gerçekten sıkıntısı var demektir. Neyse arkadaşlar, ben çok uzatmayayım, bu ödülleri de alayım. Sonra biraz montajla uğraştıktan sonra YouTube'a yükleyeyim. Zaten akşam 8 gibi ya da 7.30 arası izlersiniz. En olmadı 9'da gelir zaten video. Ben bunları derken zaten siz bu videoyu izliyor olacaksınız. Bu arada şunu da söyleyeyim. Like'ları eksik etmeyin arkadaşlar. Like'lar benim için çok önemli çünkü YouTube fake hesaplardan beğenen insanların like'ını siliyor. O benim canımı çok sıkıyor. Abi, bir tane videom 10 like'ı var. Bir gün sonra bir bakıyorum bir like'a düşmüş. Gerçekten aşırı derecede sinirimi bozuyor bu olay. Fake hesaplardan bana abone olan arkadaşlar varsa abonelikten çıksın. Ha, abonelikten çıkmasınlar <laughs> ama videomu beğenmesinler. Çünkü fake hesaplar gerçekten sıkıntı yaratıyor YouTube'un algoritmasına. Neyse çok uzatmayalım. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Biraz montajla uğraşıp sonra YouTube'a yükledikten hemen sonra da oyuna geçip biraz devam edeceğim La Liga Santrası'na. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha, şunu da son kez söyleyeyim. Aklıma şu an geldi. FIFA Mobile bittiğinde benim ta 2017 aralarına, yani bu kanalı kurduğum ilk zamanlarda tepki serim vardı. Tepki videosu çekeceğim arkadaşlar. Şu an aklıma geldi. FIFA Mobile bittiğinde tepki videoları gelecek. Yani bitmese de gelebilir. Ona tam karar vermedik. Zaten videoda tam karar veremeyiz. Neyse. Son kez.